Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft korku, korku modu serisinin part birindeyiz. Ee, bugün e, tabii bu ilk videom olduğu için inşallah beğenirsiniz. Burada garip bir yer var ama ilk önce e, ah, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ben, ben de neden? Bu ne? Azıcık fazla korku modu yüklemişim. Daha milyonlarca var. Yani iki yüz, yüz, altmış, elli tane falan korku modu var. O yüzden Allah rahmet eyle. Ha, sandık. İçinde bir şey yok. Ha, bir tane daha sandık. Bunda da bir şey yok. Tamam. Bunu kır. Ha, oraya gitmeyeceğim. Şimdilik suda takılmak biraz iyi. O yerin şuraya. Bu arada normalde e, çekeceğim videolarda hiç böyle sesler olmaz ama ben işte e, seslediğim böyle etraf sesleri, insan falan şu anda normal konuşma sesleri olmazdı çünkü burada insanlar var. Ben bir sitede oturuyorum ve bu sitenin havuz başındayım. Ya, ya, yakınlarda havuz var. Oha, bu yün çok güzelmiş. Yeni mi eklendi bu ya? Willow. Ha, modla başka bir moddur ha. Bu direkt mod paketi arkadaşlar. Aa, kurbağa. Çok tatlı. Bir tane daha kurbağa. Arkadaşlar ben bir yer hatırlıyorum. Ee, dev bir tepesi vardı. Yani direkt e, tepe diyorum işte. Piramidi vardı. Dünya kurduğumda ben şurayı görmüşüm. Tamam, yakınlardayız. Tamam. Güzel. Ama o şey hala orada mıdır? Ee, arkadaki sesi önemsemeyin. Şuraya girmekten çok korkuyorum. İçeride bir şeyler olabilir. Ee, normalde argo kelimeler kullanırdım ama burası YouTube. Ve çocuklar izliyor. Çocuklar için argo kelime kullanmayacağım. Zaten on iki yaşındayım. Argo pek bilmiyorum. Ye şunu ye. Yemektir. Yemek yemektir.
O yaratık hala oradaysa ee, kakayı yeriz. Kok, kok yeriz direkt. Av acıdı. Ağaç yok olmuş direkt. Bu ne? Aa, düşüyorum. Aa, ödüm koptu. Arkadaşlar bu arada eğer biliyorsanız söyleyin. Hani YouTuber'lar ani hızlıca mod değiş e, game mode değiştirmek için bir tane şey yapıyor ya, böyle e- ekranda şeyler çıkıyor falan. Onu ben bilmiyorum. Yeni başladım Minecraft'ta. O yüzden lütfen bana söyleyin nasıl yapıyoruz. Nasıl yapılıyor? Hangi tuş, hangi şeyle yapıyoruz? Lütfen söyleyin. Çok merak ediyorum. Ölümüm. <laughs> Kaç, kaç, kaç. Ben bu sesi biliyorum, ben bu sesi biliyorum, ben bu sesi, ben bu sesi biliyorum. Çabuk saklanmalıyım. Çabuk sak. Kaç, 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 kaç. Burada neden bu kadar hayvan var? Ha, köy değil. Bu ne? Yıkık ev sanırım. I see you. And I see you too. Morning. Oo, tamam. Gece bir köylü veya bir şeyin yakınından geçersek kötü olabilirmiş bizim için. Koş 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 koş. Ölümün fıslıydı o. Ölümün şey hu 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 şeyiydi. Evet arkadaşlar, başlangıç paketini de kaybettik. Başlangıç şeyini de kaybettik. Biz bence fena. Bu tip ne? Dostum bana saldırıyor musun sen? Neden? Neden? Bu ne? İçinde bir şey var mı? Etrafta neden böyle şeyler var? Kim koydu bunu? Taba ben neden basamıyorum ya? Allah.
Kaç, kaç, kaç. Bu ne? O neydi? <laughs> Neden? Ben bunu neden çekiyorum ben bu videoyu şimdi? Arkadaşlar bu arada on yirmi abonede yüzümü göstereceğim. Merak eden on yirmi hatta on değil otuz abonede yüzümü göstereceğim. Evet, lütfen like atıp abone olun. Ailemin bir parçası olun. Sesim pek gelmiyor olabilir çünkü bu ilk videom ve dışarıdayım. O yüzden o ses normal Minecraft'ta yok. Hatta ben buralarda öldüm. Bir saniye arkadaşlar. Geri döndük. Oyun sesini biraz daha açtım. Bu arada yeni, e, bu işlere yeni olduğum için bilgisayardan nasıl video çekeceğim, çekeceğim, çekeceğimi bilmiyorum. O yüzden böyle te telefonu kanalı, e, e, telefondan kanalı kurdum. Öyle koyuyorum. Lütfen şey çıkma, o çıkmadı. Ha, git. <laughs> Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar pardon, ani bir tepki, tepkiydi bu. Evet. Bu ne? Abi sen bana vuruyor musun? <gasps> Vuruyormuş. Vuruyor hem de üç kalp götürüyor. Gelsen. Kaç, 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 kaç. Peşimde Herobrine var. Kaç, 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 kaç. Kaç. O ne?
Hah, sen kimsin? Oo, benim öyle vücudum. Tamam, koş koş. Give me your face. Ee, bu arada böyle seriler her bölümde sadece bir uyuma hakkım var. Arkadaşlar bu arada genellikle videolar on beş dakika falan oluyor ve ben sanırım... Herobrine sen hayırdır lan? Korkmuyorum lan senden. Gel lan buraya. Korkak. Kurbağaymış. Yaratık sandım. Kurbağaymış. Evet. İki uyuma hakkım kaldı. Arkadaşlar eğer bu video on like gelirse e, uyuma hakkını ikiye düşüreceğim. Böylece daha az uyumuş olacağım ve, ve bu benim için biraz kötü olabilir. Ama önemli değil. Önemli olan sizin eğlenceniz sonuçta. Ah, hatırlıyorum, ben buralarda öldüm. Ee, ama eşyalarım hala... Oo, Creeper abi git. Creeper abi. Ben şurada, şuralarda öldüm. Eşyalar gitmiş ama ya. beş dakika duruyor diye duruyorum veya birkaç dakika falan. bir, iki, üç, dört. Bu ağaçların ne olmuş hiç bilmiyorum. Yakınlaşmak da istemiyorum. Aa bekleyin, şu piramide baksam mı? Hadi bakalım.
Bu çiziyi kim yedi Efe?
Arkadaşlar geri dönelim. O yapıya sonra gideriz. Aa.
Kapat şu videoyu artık.
Arkadaşlar benim gıcık, opsiyonel, otistik, mal arkadaşım yüzünden yüzünden videoyu bölmek zorunda kaldım. Abi onu opsiyonel deme. Çocuk bıkmıştır falan demeyin. Harbiden öyle. Hep böyle davranıyor. Hatta kaç kere, dört kere, beş kere video çekmeye çalıştım. Enge, hep engel oldu. Bıktım artık. Bunun içinde ne var acaba? Bir şey yoksa pişman oldum. Bir şey yok sanırım. Bay bay.
Arkadaşlar Türkçücü abi geldi. Bu bana jumpscare atıyor.
Lan buralara mı döktün lan suyu? Lan düşersin dedim. Kayasını da dök. Bak ben buradan çamur alıyor mutlaka döküyorum. Ayak üzerine bak.
Geliyor mu? Yok, gelmiyor. Suyun üstünde duruyor. Oyunum kastı, bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Oyunum kastı, bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Kesin bir şey geliyor. Ben nedeni e, öylesine Goatman modunda oynarken her Goatman geldiğinde bir şey. Her Goatman geldiğinde oyunum kasıyor arkadaşlar. O yüzden ilerleyelim. Arkadaşlar silah gitti ya. Kötü oldu. Bu ağaç neden hemen yok oldu? Bu ne? Katayl mı? Çiçekmiş. Bunu da geri koyalım şöyle. Büyüsün, iyi, iyi olur. Bu varmış, tamam, korktum. Arkadaşlar videoyu bitirmeyi biraz sonra bitireceğim. O yüzden şuraya küçük bir base inşa edeceğim.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.